Güzel bir gece, keyifli bir gece, heyecanlı bir gece. Ace of M I C E Awards iki bin yirmi dörtte turizm ve M I C E sektörünün Oscar'ları az sonra bu salonda sahiplerini bulacak. Kırmızı Halı'da da zarif hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, turizm sektörüne yön veren tüm duayenler, tüm değerli konuklarımız buradalar. Ve ben röportajlarıma tüm hızıyla devam ediyorum. E, tanıdık bir isim, e, tabii ki Eventmagix Pazarlama Müdürü Umut Soyugür'ü hemen alkışlarla, bak alkışlarla diyorum bir de. <laughs> Hoş geldin Umut'cum, nasılsın?
Seninle görüşmeyeli pazarlama müdürüydüm ama şu an genel müdürüyüm.
Aa, iyi, hemen düzeltiyorum. Bana bu şekilde geldi. Evet, genel müdürü, e, başarılarınız daim olsun. Tek bir soru, güzel bir soru. Bu işin de duayeni olarak söylemenizi istiyorum. Ace of M I C E ve M I C E sektöründeki gelişmeleri sizden dinlemek istiyorum.
Ben e, Ace of M I Ce'ı genel olarak bu senekini bir değerlendirmek gerekirse Ace of M I C E sektör profesyonellerini bir araya getiriyor. Her sene büyüyor ve etkişi, etkileşimi çok kuvvetli bir organizasyon. Biz tabii bu organizasyonun senelerdir e, sponsor ve destekçi bir partneri olarak çok iyi gözlemleyebildiğimiz için e, raporlardan da feedbacklerden de takip edebiliyoruz o teknoloji tarafında. E, bu sene söyleyebilirim ki çok net bir şekilde B iki B tarafında yapılan toplantılar müthiş geçti. Herkes çok memnun. Hani bu tek benim görüşüm değil. Aynı zamanda kahve aralarında buradaki e, B iki B toplantılarına gelen sektörün yetkilileri de herkes çok memnun. Hatta bu sene B iki B tarafındaki toplantı organizasyonu da e, ekip çok güzel organize etmişler. E, çok başarılıydı. Herkes çok memnun. Biz de buranın bir parçası olmaktan çok mutluyuz. E, tabii bu tarafta bir de Ace of M I Ce'ın e, Kıbrıs'ta iki senedir bu işi yapıyor olması e, yavru vatan Kıbrıs için de ufak da olsa belki de e, ticari hacmine bir e, fayda sağlamıştır, katkı sağlamıştır diye düşünüyorum.
Katkı sağlamıştır muhakkak.
E, aynı zamanda katılımcıların Kıbrıs'ın potansiyelini keşfetmeleri için de e, bir fırsat olduğu e, düşüncesindeyim. O yüzden e, herkesin emeğine sağlık. Bence oldukça güzel bir organizasyon oldu.
O zaman Umut Bey, söylemlerinizden yola çıkarak geçen sene, çok uzağa gitmeyeceğim, geçen seneden bu seneye göre B iki B'de daha bir yere sağlam basan, daha çok iş hacminin olduğu bir ortam yaratıldı diyebiliriz.
Öyle her sene üzerine koyarak gidiyor. Ee, biz takip ettiğimiz üzere, çünkü B iki B sistemler de bizim üzerimizden geldi. Teknoloji tarafında spor partner olduğumuz için oradan da takip edebiliyoruz. Her sene üzerine katlayarak gidiyor. Ee, bu sene çok başarılı geçti diyebilirim size B iki B tarafı. Herkes çok memnun.
Siz de zaten bu işin uzmanı ve bu sektörde olan biri olaraktan sizlerden bunları duymak çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum size Umut Bey. Sağ olun. Çok mersi.